Merhaba arkadaşlar. E, mi notasını geçenki videomda vermiştim. Bu ikinci yani sol notasını e, size aktaracağım bu videoda. E, mi notasını tamamen çalışıp yani her videoda bir nota vermeyi tercih ettim. Sizlere zorluk olmasın, kafanız karışmasın diye. Bu e, videoda sol notasını vereceğim sizlere. Sol notası mi notasına göre biraz daha hafif zor. Zaten gittikçe bunlar milim milim e, zorlaşmakta. Bu ona göre daha zor ama e, el pratikliğiniz alıştıkça size hiç de zor gelmeyecek. İlk başlarda her şey zor olur ama e, gittikçe açılır bu. Bunun için size ilk başta e, sol notasının birinci perdesini göstereceğim. Bu notaları teker teker veriyorum ki hani her videoda bir nota sizin aklınızda daha iyi yer etsin. Hem de size antrenman fırsatı tanısın diye veriyorum bunları. Acelemiz yok. Bunu ne kadar sağlam öğrenerek notaları da ne kadar bir notayı sağlam öğrenip de diğer notaya geçersek o kadar iyi olur bizim için. Ben şu an notaların yerlerini tamamen öğrendikten sonra zaten şu an biliyor durumdayım ama pratik çok önemli bu enstrümanda. Şu an pratik aşamasındayım. Şarkılar da geçeceğiz ama size her notada fazla fazla antrenman yapmanızı öneriyorum. Bu ikinci nota sol notasıdır. Sol notası bu şekildedir. Bütün delikler kapalı. İki parmak yukarıda. Bu iki parmak e, yukarıda olacak şekilde, yani şu şekil bütün delikler kapalı ama şu e, fa ile e, fa ile si'ye mi'ye basmıyoruz. Bu e, bütün delikleri kapatıyoruz. Sonra sol. Bu soldur arkadaşlar. Bir sonraki yani sol, sol diyez, e, sol, sol diyez, si bemol, do, re, re diyez, fa, sol diye gider. Bu sol ikinci notadır. E, solun aşağı inişi fa'dır. Şu biliyorsunuz mi, şuraya bastığımızda şu düğme, düğmeye fa olur bu şekil. Bu aşağı iniş e, sol, fa, re diyez, re, do, si bemol, sol, si bemol, sol diyez, sol olarak gider. Bunun geri yukarı çıkışı sol, şöyle göstereyim. Sol, sol diyez, si bemol, do, re, re diyez, fa, sol. Bütün parmakları bırakınca sol oluyordu arkadaşlar. Bunu size gösterdikten sonra ikinci perdesi de var bunun. İkinci perdesi biraz daha, yani aynı notalar aslında. Zaten aşağı linke ben notaları atacağım. Bu aynı notalar ama yerleri farklı. Mesela şu so, bütün ellerimizi bırakınca soldu. Şu sol diyez. Bu sol diyez.
Sonra e, si bemolümüz vardı. Sol, sol diyez. Şu la'dır arkadaşlar. Bu en üstteki düğme la düğmesidir. Arka tarafa iki hem oktava hem de fa'yı kapattığımızda bu şekilde si bemol olur. Sol, sol diyez, si bemol diye gidiyoruz. Sol, sol diyez, arkayı tamamen ikisini de e, oktav tuşuna basıp deliği kapatıyoruz ve la düğmesine bastığımızda si bemol oluyor burası. Sol, sol diyez, si bemol. Si bemolden sonra aşağı oktavlı do'ya iniyoruz arkadaşlar. Bu oktavlı do'dur. Oktavlı do'dan sonra bıraktığımızda re gelir. Re diyez, bu oktavsız sol diyez, oktavlı re diyez oluyor. Şu an re diyez, fa, sol diye devam eder. Sol, fa, re diyez, re, do, si bemol, sol diyez, sol. Bu da yukarı çıkışı. Ben size şu şekilde göstereyim. Bu şekil aşağı indim. Bu şekildir arkadaşlar. İndim ve çıktım tekrardan. Ee, bunun geri en başa dönüşü de şu şekilde. Bu sol şu şekilde, sol diye şu şekilde. Bir de e, si bemol hem şuna basıp şu ikisine şöyle de olur. Ha, böyle de olur si bemol. Ha, sizin tercihinizde kalmış. Parmağınız eğer hızlıysa bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama pratikte bu hızlı yani. Bunu kaldırmak nerede? Bunu buraya geçirmek nerede? İkisini de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. İkisi de aynı nota. Sol notası bu şekildedir arkadaşlar. Bundan sonra la notası vardır. İyi günler dilerim. Üçüncü videom la notası. Antrenmanı e, ne kadar yapabilirseniz o kadar çok yapın. Çünkü ne kadar antrenman yaparsan o kadar el hızı kazandıran bir enstrümandır. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.